Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar yepyeni videoda daha beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlere en iyi en gelişmiş Ben tamamını tanıtacağız. Arkadaşlar öncelikle video geçmeden sizlere bu videodan 30 like bekliyorum. İnşallah atarsınız. Yani bu modu da zor buldum. Şimdi arkadaşlar ben video öncesinde demiştim. Şu kayıt şeyini buraya götüreyim. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar öncelikle function yazıyoruz. Zaten bildiğiniz kodlar artık. Sonra da arkadaşlar buraya 13, 14, 12, 10 diye seçenekler çıkıyor. Siz buradan 10 da diyebilirsiniz. Ben ilk zaten 10'a bakacağım. Yani Omnitrix'in orijinal hali herhalde bu. Biz ilk bir şunları geçelim. Bakın şurada bir slot dolduruyor yani. Hiç slot doldurmuyor bile de yeridir. Bir dakika. Şuradan bir çıkalım. Evet. Evet, saatimiz öncelikle şöyle gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı havalı. Bayağı da güzel. Şimdi saate şuna basılı tutarak geçiyoruz. Sonra burada 1 diye çıkıyor. 1 bu. 2. 2 hangisiymiş? Bir dakika arkadaşlar, bug'a girdi şu an bu. Evet, 3. Aslında birin ateş topu olması lazım da herhalde o bug düzelir. Arada bir bu bug'a da girebiliyor yani. 2 falan gösterebiliyor. Mesela şimdi de oldu. Bunun herhalde bir bug hali 12. 12'ye de bakacağız. Bunda bayağı oluyor çünkü bak. Zaten aynı uzaylılar. Şöyle gördüğünüz gibi seçeneklerimiz bol. Ve arkadaşlar mesela kurt adam falan da var. Sonra mumya da var. Diğer çoğunu çok bilmiyorum. Siz zaten biliyorsunuzdur. Sonra bunu bilmiyoruz.
Göz adam. Elektro.
Yani bayağı uzaylılar var. Şimdi uzaylılara geçebiliriz. Az önce bug'a girmişti. Ondan hiçbirine bakamadık. Tamam, ateş topu. Ateş topunu aldık. Şu an görüyorsunuz. Efsaneyiz. Efsane. Şimdi burada öncelikle ateş topu geldi bize. Ha, patlatıyor. Güzel. Güzel. Ateş topu patlatıyor. Bu ateş yükü zaten. Siz bunu biliyorsunuzdur. Boş ateş. Sonra bu ne yapıyor? Ateş yükü falan veriyor yeniden. Yani yenilenmenize yarıyor. Sonra bu uçmanıza sağlıyor. Ve altımızda da gördüğünüz gibi bir efekt çıkıyor. Sonra bir yere inelim. Ölmedik. Zaten G moddayız da. Sonra bu var. Böyle buz atabiliyoruz. Herhalde bu arkadaşlar bir kere Benten hastalanmıştı. Uzaylıları da hastalanmıştı. Bu da olabilir yani. Mesela buz bitti ya. Siz yeniden şöyle basılı tutar istersiniz. Onu diyorum yani. O zaman bu bitti. Ateş topu bitti. Sonra şu an kardeşimle video geldi ama sonra çıkar.
Sonra da gördüğünüz gibi şöyle bayağı iyi. Bunun ismi neydi? Unuttum ya bunun ismini. Şöyle. Ya zaten karakterli.
Yaban köpeği galiba.
Evet, yaban köpeğiydi herhalde. Ama bayağı iyi. Bunda bir de diğer şeydeki gibi arkadaşlar, diğer modlardaki yaban köpeği gibi böyle körlük gelmiyor. Onda göz olmadığı için körlük geliyor ama mantıksız buluyorum ya.
Arkadaşlar bir de biz isterseniz hani bazı arkadaşlarımız çok böyle abi şunu nasıl yapacaktık, bunu nasıl yapacaktık.
O zaman ben de Tamam, onları zaten diyebiliriz. Şimdi burada Diamond kafa var. Diamond kafa süper ya. Hızlı kırma geliyor. Kuvvet geliyor.
Bana da versene.
Bir de görünmezlik geliyor. Şimdi bak Diamond.
Ben de unuttum.
Bak gördün mü?
Ben de unuttum.
Diamond kalkanı yaptık.
Arkadaşlar arkadaşımız bunu
Sonra bu zaten buz da. Şöyle biz bir çıkalım. Sonra şu. Aa, altımızda blok mu çıkartıyor?
ben de istiyorum.
Bir dakika. İnemiyorum ya, bir dakika. Bug'a mı girdi? Evet, girmemiş. Okey. Bunu basılı tuttuğumuzda altımızda blok çıkıyor. Tek blok bu. Şu ne yapıyor? Bir dakika. Mavi buz veriyor. Yani diamond. Ama bu kırılmıyor bu diamond. Bu ne yapıyor? Kalkan yapıyor. Bu da geri falan da kapatıyor bu. Bu bayağı iyiymiş. Benim şu anlık favorim bu yani. Ben de size ilk kez sizle birlikte moda bakıyorum.
Bana hak versen. Bana hak versen.
Tamam şöyle. Seni yapalım. Çıkalım şöyle. Şimdi Omnitrix'e basalım. Birincimiz, ikinci, 3, 4 ve dördüncü uzaylımız. Bu 4 olması lazım herhalde, şu an bug'a girdi.
Nasıl yazıyorduk?
Omtias.
Hı.
Şu herhalde bunun hızsız hali. Bu hızlı hali. XLRZ'ydi bu herhalde. Diğer adıyla Şimşek işte. Uf. Hız böyle diğer modlardaki gibi böyle bir hız item verip hızlanmıyoruz. Aslında diğer modlarda da o iyiydi ya. Biraz daha hızlı oluyordu. Bunda da yani olması lazım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5'e geçelim. Gri madde. Gri madde çok iyi değil mi? <laughs> Miniciyiz şu an. Bu ne işe yarıyor? Daha da minik oluyoruz. He, bu yenilenme veriyor.
Neredesin? Neredesin?
Yenilenme mi veriyor? Yok.
Yok yani bu gri maddenin özelliği. Başka yok. Ometrix'imizi alalım şöyle. Yani benim şu anlık en sevdiğim modlardan biri bu. Çünkü arkadaşlar diğerleri gibi böyle envanter'ı full kaplamıyor. Şu ön envanter'ı full kaplıyordu diğer modlarda. O da yani baya kötü oluyordu ya. Mesela hayatta kalma mı yapacaksınız? Survival mı yapacaksınız? Direkt bozuluyordu.
Elmas bulduysanız.
Evet. 4 kol. Bir dakika ya. Bug'a girdi herhalde şu an. 4 kola ben basılı tutacağım. Bir dakika.
Ara ara böyle ses
Evet böyle ses bug'ı demeyelim de. Bug'a girebiliyor. Evet şu an.
sürebilir.
Hızlı basıyoruz ya. Bir dakika. Yavaş yavaş basalım. Direkt basılı tutmayalım. Diamond kafadan 3 tane. Sen bir sabah yapsana ya.
Tamam.
Evet 4 kol. Evet sonunda olabildik. Şöyle gördüğünüz gibi 4 kolla bayağı havalı.
Net gözüksün.
Sabah. Tamam. Ben yapayım hemen. Tamam yaptım. 4 kol zaten bayağı iyi. Buna kuvvet de veriyor. Diğerlerinde de yani diğer modlarda hızlı kırma yok diye biliyorum yani. Çabukluk. Çabukluk çok işe yarıyor ya. Elinizde kazma olmadan kırıyorsunuz. Bayağı işe yarıyor çabukluk. Sonra normal diyelim. Yani hardcore. Çabukluk demeyelim mi? 1, 2, 3, 4. Bir dakika diamond kafa. 5, 6, 7. Yani ben artık hızlı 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 geçeceğim.
Bana da versen.
Bayağı iyiymiş bu da. Ometrix'i sana şöyle tekrarlayayım al.
Oyunda neyim nasıl gözüküyor?
Ometrix gözüküyor. Güzel.
Ne oldu?
Görmüyor musun? Şu an bu bug'a girdi herhalde. Evet, düzeldi. Arada bir arkadaşlar dediğim gibi bug'a girebiliyor. Ama sizin için hiçbir sorun yaratmaz. Bir de modu ben yapmadım, onu da diyeyim yani. Karışıklık olmasın. Sonra burada yüzen çene var. Yüzen çene de güzel olmuş. Bayağı iyi olmuş yüzen çene de. Bize suyun altında sınırsız nefes alma vermiyor ama kanal gücü veriyor. İyi, iyi.
Şöyle hızlı hızlı. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, yapmadı. 6, 7, 8, 9. Az önce 100 işlemeydik. Şimdi olduk güncelleme. Arkadaşlar güncellemede size efsane bir şey geliyor. Diğer modlarda bu yoktu. Ondan en iyi mod bile diyebiliriz. Bakın. Golem oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Golem olduk ya şu an. Şu an golemin içindeyiz. Golemin içindeyiz. Bayağı güzel. Süper ya.
Ben neyim?
Sen ateş topu. Sonra yeniden bunu aldığımızda bakın. Bakın şu an golem içimizden çıktı. Biz başka bir şeyiz. Gördüğünüz gibi. Bu bilgisayardaki modlarda vardı. Bu bayağı zaten işe yarıyordu. Kartopu atıyoruz böyle. Patlıyor bu. Bayağı işe yarıyor ya. Daha da böyle yani çok karakter var. Zaten ses çok fazla ya. Zaten ses cidden fazla. Sıfır yapalım şu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Geldik. Arkadaşlar bunda da efsane bir özellik daha var. Bunda da Creeper oluyoruz. Bayağı iyi. Şimdi Creeper oldum. Patlayayım mı?
Patla.
Al, patladım. Creeper da öldü. Ama biz ölmedik. Herhalde
İçinden bu arada barut da çıktı.
barut da mı çıktı? Güzel. Barut çıkmadı ya. Creeper da öldü ya orada.
Bu arada Umut bizde olunca köyün kahramanı.
Bakın şu an burada Creeper olduk ya. Yeniden gölge hayaleti olduğumuzda Creeper bizden çıkıyor, ayrılıyor. Çok iyi değil mi ya? Sonra böyle hayalet olabiliyoruz. Yok oldum şu an. Şu an yokum. Bana vursam bile sayılmıyor. Ben nerede olduğumu bile bilmiyorum. Şimdi diğerlerine geçelim. Gördüğünüz gibi mod baya güzel. Hatta baya baya güzel. Yani benim şu an favori modlarıma girdi. Ben 10 modlarına. Hatta favori moduma bile girdi yani. Baya güzel. Yani modu çok sevdim. Mod zaten açıkçası çok güzel. Ben yani hepsini detaylı anlatamayacağım. Ben yani diğer modlarda olmayan karakterlere falan da bakacağım. Mumya. Bu da güzel. Sonra kurt adam vardı. Onu da getirelim bir. Yani diğerleri zaten çoğu aynı. Sen de olabilirsin yani.
Tamam.
7, 8, 9, 10, 11.
Arkadaşlar bakın mesela. Creeper oldum.
Şu an Creeper. Patlama ya. <laughs> Bir de bu olalım. Bunun da bir özelliği var. Diğer modlardaki gibi böyle şey atmıyor yani elinden. Onu diyecektim. Böyle kaktüs atmıyor. Bir de kaktüs direkt yok oluyordu onlarda. Buna direkt yediğinizde etrafta kaktüs oluşuyor. Bu kaktüs mü peki?
Hı.
Yoksa tekstürü mü böyle? Kaktüs herhalde. Bu altından bir kırsan hepsi kırılacak. Yani bayağı güzel.
Bayağı.
Sonra yeniden Omnitrix alalım şöyle. Bir de kurt adamı göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Bir de bu zip dosyası olarak size geleceği için bu bayağı şey olacak yani.
Ben yeni çıkan filme gidiyorum. <laughs> Uzaya.
<laughs> Yani siz zaten modu indirip bakabilirsiniz. Ben daha fazla size spoiler vermeyeyim diyormuşum. Ben yani buradan bir de kurt adam olacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu da bayağı güzel. Bu herhalde güncellemeye verilen şey değil mi? Evet, kar topu. Böyle patlatabiliyoruz.
Arkadaşlar bir de şey
Süper. Zıplama mı? Evet, şu an zıplama geldi. Süper ya. Arkadaşlar mod bayağı güzel yani.
tepeden bir adam indi.
Onun aşağıda indirme linki var. Oradan indirdiğinizde siz zip dosyasını açacak.
Arkadaşlar Creeper olabilirsiniz.
Ben şimdi size zip dosyasının kurulumunu anlatacağım. O zaman kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar sorunuz devam ediyoruz.
Şimdi burada sizi buraya yollayacak. Dosyayı aç dediğinizde. Şimdi burada Rescue ile Behavior yazıyor. Siz zaten bunları şimdi sizin Minecraft'ta böyle yükleyemezsiniz. Siz buna Rescue Pack'e basılı tutun. Rescue'ya basılı tutun. Sonra çıkart deyin. Sonra yol seç deyin. Hatta biz şuradan bir tane fırça da ayarlayalım. Evet. Sonra şu Skart yazısına tıklayın siz. Tıkladığınızda zaten sizi böyle bir yere yollayacak. Siz buradan sonra Games diyeceksiniz. Games. Sonra buradan Com.mojang'a gireceksiniz. Com.mojang'dan sonra ise arkadaşlar siz Rescue Pack'i seçmiştiniz ya. Rescue Pack'e gireceksiniz ve direkt bunu tamama basacaksınız. Sonra yeniden tamam diyeceksiniz. Yollayacak onu. Yani Minecraft'ta yollamış olacak. Sonra şu Behavior'a basılı tutacaksınız. Ve sonra ise yol seç diyeceksiniz. Aynı yaptıklarınızı yeniden yapacaksınız. Şu Square'da tıklayacaksınız.
Sonra Games diyeceksiniz. Commojang diyeceksiniz. Behavior Pack diyeceksiniz. Ve sonra da bunu buraya yollayacaksınız. Gidecek.
Arkadaşlar bir de size bir şey demek istiyorum.
Bitti. Şu an arkadaşlar siz Minecraft şu mod sizde indirilmiş olur.
Arkadaşlar yakında iki efsane mod çıkıyor. Bir tanesi ve iki modu, bir tanesi de efsane bir mod. Ama ismi demeyeceğim. Yani ne mod yaptığımızı demeyeceğim. Yani şu an yok.
Hatta bir tane modu diyebiliriz. Iron Man modun V2'sini çıkacak.
Modunun V2'si çıksın.
Hatta içinde onun Hulkmaster'da olacak.
Tamam. Hı.
Ona da spoiler verdik. Hatta Choser falan da olacak. Iron Spider falan da olacak. Onları da şimdi ekleyeyim. Ek bilgi olarak. Bir de arkadaşlar diyelim mi ismini? Süper kahraman modu yapacağız. O da zaten yakın bir zamanda çıkacak.
Ama bir tane bizi zorlayan kısmını demeyelim.
Şu an ondan yani videolar gelmiyor.
Bizi zorlayan kısmını demeyelim. Sürpriz. Onu videoda görürsünüz.
Evet.
Tek süper kahraman mod yaptığımız siz şu anlık bilin. Ama onun içinde
Arkadaşlar zaten zırhlar falan bayağı güzel olacak. Mesela Batman mi ekliyoruz? Batman'den 3 tane görünüm. Sonra Joker yumurta olarak. Yani çoğu şeyin mobu da olacak.
Joker'in giysisi de olabilir.
Giysisi de olacak. Yani çok iyi şeyler olacak diyeyim. O zaman arkadaşlar biz daha fazla boş yapmadan Minecraft'a geçelim de şu moda bakalım.
Arkadaşlar bir de kırmızı da olabilir.
Arkadaşlar şimdi Minecraft'a geldik. Şimdi buradan yeni dünya oluştur diyoruz. Zaten mod direkt çıkacak orada. Sonra bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dünya oluştura geldiğimizde şurada kaynak paketlerinde zaten gözüküyor. Girelim. Omnitrix Texture Pack. Sonra davranış paketlerinde de şöyle Omnitrix Texture Pack. <laughs> Yani burada iki tane de <laughs> var yani <laughs> Omnitrix Texture Pack ve Rubber Pack de var. Neyse videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan like atmayı, kanalımıza da abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Neyse videoyu gülerek eğlenerek kapatalım. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bir de arkadaşlar burada böyle maçlarda atabilir.
Bye.
Oyuncu ismini de görüyorsunuz.
TBO.
8734 telefon numarası gibi. <laughs> Tek başına oyuncu TBO'nun kısalması. Neyse arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Bir dakika kaydı kapatalım. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle ve bay bay.